Hadi zile basalım bakalım.
Ben de size basacağım.
Hadi bakalım.
Basayım.
Acaba uyuyor mu yoksa uyandı mı, ne dersin? Bir baskın yapalım.
Bilmem. Şurada. Uyanmamış.
Aa, bir daha basalım.
Tamam.
Hadi canım.
Şurada. Uyanmamış.
Hu hu. Hu hu, biz geldik.
Bak uyuyor.
Arkadan mı dolaşalım, ne yapalım?
Arkada dolaşalım.
Hadi bakalım.
Al bakalım çocuğu.
Teşekkür ederim canım, düşürmüşüm.
Al bakalım. Ufo. Gel bakalım. Ufo. Bak bir bakalım sen buraya çık. Yuyu.
Hadi kaldıralım, ne dersin?
Gıgıt diyelim mi?
Hadi gıdıklayalım. Barbie. Barbie.
Bu.
Çantasıyla uyumuş. Şaşkın.
Yodu yodu.
<laughs> Günaydın.
Günaydın. Sesleri.
Neden geç kalktın canım bugün böyle?
Uykum geldi.
Uykun mu vardı? Hadi bir kahve içip kendimize gelelim, ne dersin?
Tamam.
Hadi bakalım.
Getir.
Hazırlayalım mı?
Bu masa büyük, tamam mı? Bu masa da büyük, bu da büyük.
Tamam. Tamam. Hadi yerleşelim, sonra bir şeyler hazırlarız.
Ama bu
Hoş geldin.
ellerle açacağım.
Şezlongu getirelim mi? Hadi bakalım.
Geçirelim. Geçelim.
Ne içecekler şimdi bunlar Duru?
Tatlılar.
Hadi yapalım, gel. Mutfağımıza geçelim.
Başta karşılaşım.
Garson da mı lazım? Hadi getir bakalım. Şu da çok süslü bir Barbie'ymiş.
Bu mu?
Şuna baksana, çantasıyla oturuyor. <laughs> Hadi gel.
Şimdi ne istemiştiniz?
Ben bir kahve alayım.
Tamam, sen?
Varsa limonata lütfen.
Sen?
Biz de ne içelim arkadaşım?
Tercih düşmüş. Deyip atarım.
Ne içsek acaba?
Ay, ay.
Biz de bir çay alalım.
Tamam. Sen?
Bir de.
Sen?
Ben de oralet.
İyi yaş. O yiyecek mi?
Evet.
Neden?
Canım öyle istedi. Sıcak ya hava.
Bana tutanmış. O tatlı. Cumhuriyeti istemişti ya. Cumhuriyet istemişti. Abatı.
Çok teşekkür ederim size. Hemen bir tadına bakmak istiyorum. Bizim çaylar da vardı.
Tamam, ya ben götürüyorum. Çaylar. Ben götürüyorum.
Şu bardak.
Kızlar, çayın yerine kurabiye mi alsak acaba? Aa, çok iyi fikir. Kurabiye de alabilir miyiz?
Alabiliriz.
Garson biraz sakar galiba. Sesler geliyor mutfaktan.
Tatlılar demiş. Ala tatlılar demiş. Tut. Hayır.
Teşekkür ederim.
Sen bu tatlı alabilir misiniz?
Çok teşekkür ederim. Elinize sağlık.
Siz ne istersiniz?
2 çay.
2 çay, 5, 6, 8. Ay gel. Al bakalım tut. Al bakalım.
Ben alayım. O aldı. Teşekkür ederim.
Ay düştü.
Elinize sağlık.
Siz
Bir de ortaya pasta alabilir miyiz varsa? Hep beraber yeriz. Ne dersiniz kızlar?
bir de kurabiye istemiştik. Nerede kaldı? Ali bu senin miydi?
Elinize sağlık. Evet, ben onu içiyorum. Teşekkür ederim.
Al bakalım sen de.
Mersi.
Ay düştü. Ayağımış bunu. Ayağımış.
Tamam.
Onu burada.
Pasta da rica etmiştik. Nerede kaldı?
Şimdi geliyor hayat teyzesi. Şimdi geliyor, tamam mı?
Tamam, bekleriz.
Şuraya bir yere bekliyor.
Fırının önüne mi oturdun?
<laughs> Sen çıktırmıştın.
Tamam.
Olur.
Sıcak olabilir. Dikkat et Barbie.
Bu kadar.
Tamam garson.
Ay çok sinirli. Şimdi ışık kapalı. Gideriz.
Ben pastamı istiyorum. Pastam nerede kaldı?
Şimdi de çekelim. Şimdi bekleyin. Pişirmemişim.
Pişmemiş mi daha? İçi çiğ mi kalmış?
E?
İçi çiğ mi kalmış?
Evet. Çıkar. Arkadaşlar.
Garson çok yorgun herhalde. Hemen oturuyordur o.
Kızlar, bence bu pasta gelmeyecek. Hadi kalkalım, ne dersiniz? Ah, teşekkür ederiz.
Dışarıda anne buraya tutar mısın?
Teşekkür ederiz.
Tutar mısın? Burada düştü.
Tamam. Teşekkür ederiz. Elinize sağlık. Tadına bakalım hemen.
Ben de suyu içeceğim. Bitti. Bitti mi?
Evet, elinize sağlık, kaldırabilirsiniz.
Tamam.
Hesabı da alalım.
Tamam. Ya ben gidiyoruz.